Sen şu anda karı görüyorsun.
Evet, işte ben.
Ne? İşte sen mi? Evet, gördüğünüz çocuk gerçekten akıl hastası, rahatsız. Paraya ihtiyacı var, ameliyat olacak. <laughs>
İşte Furkan rahatsız. Paraya ihtiyacı var.
Sen çok güzel değil mi buralar?
Senin gibi.
Evet, evet arkadaş biraz <laughs> şizofren herhalde. Evet arkadaşlar, şu anda karı görüyorsunuz. Evet seni şu, şu kalkmış bak, sana bir şey hatırlatıyor mu?
Ne?
Ben de anlamadım. Neyse ilerle. Oo güzel kar. Tamam ilerle. Tamam sıkıntı yok. Yüzümü atacaksın seni sikerim. Selamünaleyküm abi. Burada akvaryum ne kadar liradan başlıyordur? Akvaryumlar ne kadar? yirmi lira. Tamam, sana nasıl bir şey lazım? Yuvarlak mı?
Böyle büyük bir uydu.
yirmi lira mı abi? Tamam, biz zaten alacağız buradan. Buradan alıyoruz zaten.
otuz beş lira.